İTO Şehit Er Dursun Sivas 2F sınıfı öğrencileri hikayelerini oluşturdular. Şimdi öğretmenimin sesinden hikayelerimi sesli olarak okuyup dinleyelim. En büyük hayalim futbol. Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Size kendi hikayemi anlatacağım. Büyüdüğümde futbolcu olmak istiyorum. Yeşil sahalarda muhteşem goller atmak en büyük hayalim. Tabii öncelikle okulumu başarıyla bitirmek istiyorum. İnsanlara yararlı bir insan olmak kadar ne olabilir ki? Bir gün futbolcu olduğumu hayal etmiştim ve çok mutlu olmuştum. Bazenleri evde babamla futbol oynayıp güzel vakit geçiririm. İleride okulumu bitirip futbolcu olduğumda bu en büyük hayalimle ilgili yazmış olduğum hikayeyi hep saklayacağım. İşte benim futbol ile ilgili hayalim bu yazıyla başlamıştı. Futbolcu olmak dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Yazan Mustafa Ahmet İ. Şarkıcı Mine. Bir zamanlar bir şarkıcı varmış. Bu şarkıcı şarkı söylemeye bayılıyormuş. Her gün şarkı söylermiş. Bu arada şarkıcının adını söylemeyi unuttum. Bu şarkıcının adı Mine. Mine çok güzel bir kızdır. Hatta kendi gibi güzel şarkılar söylermiş. Hatta çok güzel şarkı seçermiş. Şarkıları dinleyerek hemen ezberlermiş. Şarkıcı olduğu için çok mutluymuş. Her gün çok mutluyum diye bağırırmış. Bir gün Mine bir kız görmüş ve onunla tanışmış. O kızın adı Buse'ymiş. Buse ve Mine çok iyi arkadaş olmuşlar. Mine, Buse'ye bildiği en güzel şarkıları öğretmiş. Buse, Mine'nin öğrettiği en güzel şarkıları sürekli tekrar ediyormuş. Bir gün Buse'nin doğum günü için anlaşmışlar. Mine, Buse'nin doğum gününde şarkı söyleyecekmiş. Söyleyecekleri şarkılara birlikte karar vermişler. Doğum günü gelmiş. Odaları süslemişler, balonları asmışlar, masayı hazırlamışlar. Buse'nin arkadaşları Sude, Serda, Elif ve Eslem de gelmiş. Buse çok mutlu olmuş. Hep birlikte Mine'yi dinlemişler. Yazan Kübra Y. Kedi ve köpek. Bir zamanlar bir kedi yaşarmış. Kedinin adı Minnoş'muş. Kedi Minnoş köpeklerle çok iyi anlaşırmış. Arkadaşı köpeğin adı da Tontiş Tatliş'miş. Kedi Minnoş'un bir sahibi varmış. Hayvanları hiç sevmezmiş. Minnoş'a çok kızarmış. Arkadaşlarını da hiç sevmezmiş. Bir gün Minnoş'un sahibi dağa tırmanmış. Dağda yuvarlanmış. Kedi Minnoş ve arkadaşı Tatlış durumu görünce yardım çağırmış. Minnoş'un sahibi Minnoş ve Tatlış'ın yaptıklarını görünce Hatasını anlamış, bir daha hayvanlara kötü davranmayacağına söz vermiş. Minnoş ve Tatliş'ten özür dilemiş. Tatliş'i de evine almaya karar vermişler. Minnoş'un sahibi iyileşince onlara çok güzel ev hazırlamış. Minnoş ve Tatlış evi çok beğenmişler. Dayanışma içinde mutlu mesut yaşamışlar. Yazan Mahmut Hüdayi B. Hikaye. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir sincap vardı. Bu sincap çok yaramazmış. Bir gün sabah erkenden sincap kalkıp yiyecek bulmak için ormanın derinliklerine daldı. Sağa sola bakınıp yürürken başka bir sincap gördü ve çok şaşırdı. Onun yanına yaklaştı. Fakat diğer sincap çok ürkekti ve o da ısrarla peşinden gitti ve nihayet ona yaklaştı. Sonra koklaşmaya başladılar ve o gün akşama kadar beraberce gezip eğlendiler. Bizim sincap o gün hiç yaramazlık yapmadı. Diğer ürkek sincap da artık ürkmüyordu. İki sincap ormanda sabahları erkenden kalkıp akşamlara kadar ormanda yiyecek toplayıp mutlu yaşadıkları yuvalarına biriktirir ve kışın rahat bir yaşam sürüyor. İki sincap huzurlu bir şekilde yaşayıp günlerini mutlu bir şekilde de geçiriyormuş. Yazan Devran K. Kınalı Kuzu. Sevimli mi sevimli, küçücük bir kuzusu vardı. Buğra kuzusuna Kınalı vermişti adını. Kınalı'yı her gün evlerinin bahçesinde otlatır, onunla çimenlerde koşar, oynardı. Köydekiler de onu hep Kınalı diye çağırırdı. Kınalı doğar doğmaz annesini besleyerek büyüttü. Kınalı'yı biberonla besleyerek büyüttü. Kınalı insanların içinde büyüdüğü için onlardan hiç kaçmıyordu. Yazan Nehir T. Çiçeklerim çok güzel. Çiçeklerim çok güzel kokar. Çiçeklerimin isimleri papatya, gül ve menekşedir. Sabah kalktığımda çiçeklerimi sularım. Bakımını düzenli yaparım. Çiçeklerimin kokusu çok güzel. Çiçeklerimle arkadaş gibiyim. Bazı günler çiçeklerimi sulamayı unuttuğum zaman çiçeklerimin solduğunu görünce dayanamıyorum. Çiçeklerimin susuzluğuna, onların sevgiye ihtiyaç duyduklarını daha çok anladım. Papatya çiçeğim benim sırdaşım. Onunla dertleşip güzelliğini nereden aldığını sordum. Gülümseyerek bana baktı. Papatya benim güzelliğim, senin bana bakmandan geliyor dedi. Çok sevindim. Papatyam ve ben çok mutlu oldum. Gülün kokusu evimin her yerini sarmıştı. Menekşe çiçeğim mor gövdesi yeşildir. Mor çiçeğim çok naziktir. Benim menekşe çiçeğim çok duygusaldır. Menekşem arkadaşları papatya ve gülü solgun gördüğümde çok duygusallaşır. Mor menekşem, canım papatyam, canım güllerim. Sizinle ailece hikayelerde buluşacağız. Sizi çok seviyorum, mis kokulu çiçeklerim. Yazan Duru G.
Tamam.
Kitap okumayı seven panda. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir panda yaşarmış. Bu panda kitap okumayı çok severmiş. Bir gün Edison diye bir kitap okumuş. Okurken kitaptan bir ses gelmiş. Kitap demiş ki, merhaba, ben küçük bir kitabım. Beni okuduktan sonra kitabın içinde oyunlar oynayacağız. Kitaplar okuyup hikayeler yazacağız. Panda biraz korkmuş ama biraz da mutlu olmuş. Panda neredeyse mutluluktan havalara uçacakmış. Panda neredeyse kendini rüyada gibi hissetmiş. Panda demiş ki, hemen bu kitabı okumalıyım. Hemen kitabı okumuş ve kitapçık, kitabı okudum. Artık beni içeri alır mısın? Kitapçık demiş ki, emin misin? Okuduysan gelirsin. Hepsini okudum, artık hadi gelmek istiyorum demiş. Kitapçık, öyleyse gel bakalım. Panda, oley, artık geldim, oley be. Zavallı panda uykusundan uyandığını görünce çok üzülmüş ama uykusunda çok eğlenmişti. Yazan Menesa A. Ben şöyle eğildiğimde kafam görünüyor. Üç küçük penguen. Üç kardeşler renkli taşlar topluyorlardı. Sonra bu taşlar yetmez dedi bir kardeş. Ve bu kardeşlerin adları Zefu, Mıncık, Gorfi'ymiş. Sonra çok yorulmuşlar. Bir ağacın altına oturmuşlar. Sonra üç kardeş denize gitmiş. Orada da sektirmece oynamışlar. Sonra üç kardeşlerden Gorfi en uzağa atmış. Sonra evlerine gitmişler ve yarın buluşup okula gitmişler. Gorfi, ben okulu çok seviyorum dedi. Zefu, ben de çok seviyorum ama çok ödev var dedi. Gorfi, ne, çok ödev mi? Öğretmenimiz bizim öğrenmemiz için o kadar veriyor dedi. Mıncık, ben Gorfi'ye katılıyorum dedi. Mıncık, ben çok sabırsızlanıyorum dedi. Çünkü taşları bir daha toplamışlar ve oyunu baştan oynuyorlardı. Ve oynadıktan sonra denizde yüzeceklerdi. Yüzmek için çok heyecanlıydı. Üç kardeşler denizden çıktıklarında onlara birbirlerine tohum atıyorlardı ve sonra okula gidip öğretmenine bunda bilgi mi var diye sordu. Öğretmen aslında size kimse atmamış. Bahçedeki çiçeklere bir şey çarpmış ve çiçeklerin tohumları size fırlamış demiş. Yarın okulda konuşmaktan dersi dinlememiştik ve ödevi yapamamıştık. Öğretmen kızmıştı. Ama çok değil. Çünkü öğretmenler bizi öldürecek hali yok ya, dedi Mıncık. Evet arkadaşlar, öğretmeninizden korkmayın. Çünkü size bir şey yapmaz. Öğretmenimiz candır. Onlara saygı gösterelim. Canım öğretmenlerimiz, iyi ki varsınız, cansınız. Ve evimize gittik. Üstümüzü değiştirdik. Bisiklet sürmeye çıktık. Ve eğlenip öğretmenin verdiği ödevleri yaptık. Ve sonra uyuduk. Rüyamda bir aslan gördüm. Ama hayvanat bahçesinde de aslan var. En güzel şarkıları söyleyen Mıncık'tı ve hep bize şarkılar söylüyordu. Ve bu yeteneğinden hepimiz hoşlanmıştık.
Mıncık sahneye çıktı. Güzel bir şarkı yaparak millet onu ayakta alkışladı. Gösteriden sonra bir şarkısı penguenleri sahiplenmeyi istediler. Fakat penguenler bunu kabul etmedi. Bunun üzerine o kişiler üzülerek evlerine gittiler. Gülme arkadaşına gelir başına. Elif 3. sınıfa gidiyor. Elif geç uyuduğu için geç kalktı. Aceleyle hazırlanıp kahvaltı yapmaya gider. Saatin geç olduğu için kahvaltı yapmadan servise anca yetişebildi. Sınıfa vardığında herkesin ona güldüğünü fark etti. Elif arkadaşlarına sordu. Neye gülüyorsunuz? Çorabına gülüyoruz. Elif hemen çoraplarına baktı. İkisinin de farklı olduğunu gördü. Hemen sırasını geçip ağladı. Ertesi gün Elif düzenli olarak okula geldi. Elif'in arkadaşı Zeynep var. Zeynep okula gelir. Arkadaşlarının ona güldüğünü fark eder. Zeynep hemen çoraplarına bakar. İki çorabına farklı olduğunu görür. Hemen sırasına geçer. Elif Zeynep'in yanına geçer ve der ki, bence arkadaşların hatasına gülme, başına gelir dedi. Zeynep ise haklısın Elif deyip özür diledi ve mutlu bir şekilde dersi dinlerler. Yazan Furkan Emre S. İyilik. Bir gün köylerden birinde yaşlı bir amca ve çocukları yaşıyormuş. Çocukların anneleri vefat ettiği için ihtiyaçlarını kendileri karşılıyormuş. Yemekleri en büyük çocuk olan Ayşe yaparmış. Ortanca çocuk olan Rıfkı okuldan geldikten sonra odun toplamaya veya pazarda satış yapmaya giderek eve yardımcı olur. En küçük çocuk Mehmet ise babası ile kuzuları otlatmaya götürürlermiş. Böyle geçimlerini sağlarlarmış. Bir gün pazarda kavga çıkmış. O sırada Rıfkı pazardaymış. Olayları uzaktan izliyormuş. Kavganın sebebi bir tane çocuğun tezgahtan canı çektiği için elma alıp kaçmasıyla adamın çocuğu yakalayıp dövdüğü için insanların adama karşı sinirlenip bağırmasıymış. Rıfkı bu olayı öğrendiğinde çok üzülmüş ve çocuğu çağırıp bir poşete elma koymuş. Çocuğun mutluluğu her halinden belliymiş. Yazan Ali Eren. İkiz kardeşler. Eda ve Seda ikiz kardeştir. Onlar benzer şeyler yapmaktan çok hoşlanırlar. Her ikisi de koşma, yüzme ve bisiklete binmekten hoşlanır. Fakat ikizlerin yapmaktan hoşlandıkları farklı şeyler de vardır. Eda basketbol oynamaktan hoşlanırken Seda dans etmekten hoşlanır. Kışın Eda buz pateni ile Seda ise kızakla kaymayı sever. Onlar annelerine yardım ederler. Eda masayı hazırlar, Seda toz alır. Her ikisi de ikiz olmanın eğlenceli olduğunu düşünüyorlar. Yazan Nisanur E.
Canım öğretmenim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde öğretmen Ayşe adında bir öğretmen varmış. Bütün herkese iyi davranıyormuş. Öğrencileri de onu çok seviyormuş. Öğretmen bir gün öğrencilerim size masal anlatacağım. Çocuklar çok mutlu olmuşlar. Çocuklar da öğretmeni de çocuklara dedi ki sizi Luna Park'a götüreceğim. Çocuklar öğretmenine çok teşekkür ettiler. Öğretmen sizi önümüzdeki hafta salı günü gideceğiz. Çocuklar salı gününü dört gözle bekliyorlarmış. Nihayet o gün geldi. Çocuklar çok sevinçliydiler. Hemen yola çıktılar ve geldiler. Önce dönme dolaba bindiler, sonra da çarpışan arabalara. Daha sonra da başkalarına da bindiler. Çok eğlenmişlerdi. Sonra evlerine döndüler. Çok mutluydular. Öğretmenine çok teşekkür ederim dediler. Sonra herkes evlerine gitti. Annelerini anlattılar. Onlar da çok mutluydular. Anneleri de öğretmenine hediye aldı. Yazan Ubeydullah K. Engelli Kız Zeynep. Nil 2. sınıfa giden bir ilkokul öğrencisiydi. Sarı saçlı, güzel bir kızdı. Yakın arkadaşları Eslem, Arda ve kuzeni Selim ile birlikte aynı sınıfa gidiyorlar, birlikte çok güzel vakit geçiriyorlardı. Güzel bir yaz günü okuldan çıkmış aileleriyle birlikte eve dönüyorlardı. Hafta sonu tatiline girdikleri için çok mutlulardı. Cuma günü eve gitmiş, ödevlerinin bir kısmını yapmış, birazını da diğer günlere bırakmıştı. Çok güzel bir cumartesi sabahına uyandı. Ailecek güzel bir kahvaltının ardından ödevlerini bitirip ailesinden izin alıp arkadaşları ile birlikte dışarı çıktı. Eslem dikkatli bir şekilde Nil'in yanına geldi. Eslem, "Günaydın arkadaşlar. Biliyor musunuz bizim evin yanına birileri taşındı. Bir tane yanlarında bir kız vardı. Bizim yaşlarımızda gibiydi." Nil, "Bence gidip onunla tanışmalıyız" dedi ve hep beraber kız ile tanışmaya gitmek için yola koyuldular. Evin önüne geldiklerinde evin hemen karşısında oturmuş, gülen birkaç çocuk görmüş ve hemen onların yanına gidip Nil, "Neden gülüyorsunuz ki? O kız çok güçlü birine benziyor. Bence gülmemelisiniz. Atalarımız ne der? Gülme komşuna, gelir başına." Çocuklar ondan sonra gülmeyi bırakıp oradan uzaklaştılar. Nil ve arkadaşları hemen kızın yanına gidip onunla tanıştılar. Kızın adının Zeynep olduğunu öğrendiler ve o günden sonra çok yakın arkadaş oldular. Yazan Elif Nisa Ç. Ormanın Kralı. Bir gün bir aslan kral ve küçük bir yavrusu ormanda geziyormuş. Bunları gören sırtlan gidip arkadaşlarına haber vermiş. Bunlardan habersiz aslan kral yavrusuna demiş ki, sen burada bekle, ben gidip etrafa bir bakayım, hiç av var mı diye.
Ama Aslan Kral'ın bilmediği bir şey var. Onlar da sırtlanlarmış. Sırtlanlar bunları takip etmiş. En uygun zamanı bekliyormuş. Ve Aslan Kral'ın yavrusunu yalnız bıraktığını fark etmişler. Aralarında konuşmuşlar. Bu fırsatı bir daha yakalayamayız ve saldırmak için plan yapmışlar. Sırtlanların ikisi önden, ikisi arkadan, diğer bir tanesi de etrafı gözlüyormuş. Tam saldıracakları zaman Aslan Kral'ın uzaktan geldiğini fark etmişler ve telaşlanmışlar. Ama bir tarafta da yavru aslan var. Sırtlanlar demiş ki, Aslan Kral gelene kadar biz yavru aslanı yakalarız. Tam yavru aslanı yakalayacakları zaman yavru aslan kükremiş. Ama sırtlanlar korkmamış. Bir daha kükremiş. Ama yine korkmamış. Bu defa kral aslan duymuş. Kral aslan ve yavrusunun başına bir şey geldiğini düşünmüş. Hızla koşmuş. Ormandaki diğer hayvanlar korkarak evlerine girmiş. Ama sırtlanlar sinirli kralı görmemiş ve ava odaklanmışlar. Tam avı avlayacakları zaman aslan kral yüksek bir sesle kükremiş. Öyle bir kükremiş ki ormandaki ağaçlar hepsi sallanmış. Hatta bazı hayvanların evi de yıkılmış. Sırtlanlar telaş içinde koşmaya başlamış. Kral yakaladığını fırlatmış ve bir daha sırtlanlar aslanın ailesine karışmaya cesaret edememiş. Kral yavrusunu alıp evine, ailesinin yanına gitmiş. Yazan Esma Nur K. Kar. Merhaba, benim adım Umut. Bugün günlerden pazar günüydü. Ben Ankara'da yaşıtlarım yaşıyorum. Hava çok soğuktu. Ben günlerce karın yağmasını bekliyorum ve nihayet kar yağdı. Her yer bembeyaz. Hemen montumu, atkımı ve eldivenimi aldım. Kendimi dışarıya attım. Dışarıda arkadaşlarım Furkan, Emre, Muhammed Emin dışarıda kartopu oynuyorlardı. Ben de onlara katıldım. Kartopu savaşı yaptık. Bugün çok eğlenceli geçiyordu. Hemen arkadaşlarımla kocaman bir kardan adam yaptık. Burnuna havuç taktık. Gözlerine kömür koyduk. Boynuna atkısını sardık ve kardan adamımızı bitirdik. Çok mutluyum. Karla doya doya akşam olana kadar oynadım ve şimdi evime gidebilirim. Emircan T. Çilek seven kız. Gamze adında sarışın, çok tatlı bir kız varmış. Ailesiyle zevkli, heyecanlı ve mutlu hayatı varmış. Ama Gamze'nin bir problemi varmış. Her gün her öğünde çilek yemek istermiş. Aramızda kalsın, aslında bu huyu hiç iyi değilmiş. Gel zaman git zaman. Ailesi Gamze'nin bu isteklerine rağmen bir şekilde 8 yaşına kadar getirmişler. Ama artık o kadar çok çekilmez hal almış ki ailesi katlanamamaya başlamış. Çünkü her isteği olan Gamze şımarık, düşüncesiz ve bencil bir çocuk olmuş.
Ailesi artık şunun farkına varmış. Kızımızı bu hale biz getirdik. Çok hızlı bir şekilde karar almışlar. Bundan sonra asıl davranmaları gerektiği gibi davranmaya başlamışlar. Gamze sabah çilek, öğle çilek ve akşam çilek huyundan ve kötü huyundan vazgeçmeye başlamış. Çünkü ailesini kaybetmek istemiyormuş. Olması gerektiği gibi Allah'ın verdiği her nimete şükreden, paylaşan ve insanları seven çok tatlı bir çocuk olmuş. Yazan Rabia Nur B. Başlayayım. Ailede desteğin önemi. Benim 4 kişilik güzel bir ailem var. Babam belediyede çalışıyor. Babam çok iyi, merhametli, anlayışlı biridir. Annem ise ev hanımıdır. Annem kurallı, bize çok düşkün, bizim için çok fedakarlık yapan biridir. Tabii bir kardeşim Başak Erva var. Bir o kadar tatlı, akıllı ve yaramaz biridir. Bizim aileye sürpriz biri daha katılacak. Adı da Gökmen olacak. Annem bu sürprize hiç hazırlıklı değildi. Başlarda biraz üzülse de babamın desteğiyle ve bizim sevgimizle toparlandı. Babam aynı zamanda ek iş yapıyor. Yani boşta kalan zamanlarında tesisatçılık yapıyor. Bu durum bizi biraz üzüyor. Babam çok çalıştığı için bize eskisi kadar vakit ayıramıyor. Bizimle eskisi kadar oyun oynayamıyor ve eve bir hayli geç geliyor. Annem ise babamın yokluğundan dolayı bizimle daha çok ilgilenmeye çalışıyordu. Ama bu durum annemi çok yoruyordu. Ara sıra hastalanıyordu annem. Çünkü annem hem hamile hem de bana ve Başak Erva'ya bakarken bir hayli yoruluyordu. Bu durum beni iyice üzmeye başlamıştı. Başak Erva bir şeyin farkında değildi ama ben annemin haline çok üzülüyordum. Anneme ev işlerinde yardımcı olmaya ve annemi üzmemeye gayret ediyordum. Babam biz uyuduktan sonra gelir, bizi öper, uyumaya giderdi. Bazen konuşmalarını duyardım. Babam anneme bu aralar beni biraz idare et derdi. Annem ise bu zor günlerde yanında olmadığı için babama kızıyor, bazen de hak veriyordu. Neyse ki babamın işleri yoluna girmişti. Artık eve erken geliyordu. Bizimle daha fazla vakit geçiriyordu. Annem de artık çok mutluydu. Hepimiz Gökmen'in gelişini bekliyorduk. Uzay maceramız. Merhaba arkadaşlar, benim adım Murat. Ben ve arkadaşım Emre bugün uzaya gideceğiz. Bembeyaz astronot kıyafetlerini giyip rokete bindik. Roket havalanmak için ondan geriye doğru saymaya başladı. Havalandığı zaman bulutlar ve güneş görünüyordu. Aynı zamanda da insanlar küçücük görünüyordu. Mert ile uzayı ilk gördüğüm zaman Satürn, Jüpiter, Mars, Güneş, Uranüs gibi gezegenlerle karşılaştık. Yeterince araştırma yaptıktan sonra eve geri döndük. Yaptığımız araştırmaları evde proje haline getirip okulda diğer sınıf arkadaşlarımıza anlattık. Hepsi çok beğendi ve bize teşekkür etti. Yazan Zümra Y.
Sokak hayvanları üşüyor. Soğuk kış günlerinde hayvan dostlarımızı unutmamalıyız. Hayvanları soğuktan korumalıyız. Onları açlığa terk etmemeliyiz. Mahallede sokak aralarına, kuytu köşelere onlar için yiyecek ve su koymalıyız. Hayvanlar için barınaklar yapabiliriz. Hayvanlar kendilerini ifade edemedikleri için korunmaya muhtaçlar. Aşırı sıcak, rüzgar, yağmur, kar onları çok terletir, çok etkiler. Hayvanlara vurmamalıyız. Kalan yemeklerimizi, kurumuş ekmeklerimizi çöpe atmamalıyız. Sokak hayvanlarına vermeliyiz. Not: Hayvanları sevmiyorsan da, yiyecek vermiyorsan da onlara tekme vurma. Bulundukları yerden kovma. Yazan Merve E. Arkadaşlık. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde 3 arkadaş varmış. Arkadaşların isimleri Kadir, Cemre ve Elif'miş. 3 arkadaş çok güzel arkadaşlarmış. Elif, "Arkadaşlar, salı günü parkta piknik yapalım mı?" demişler. Kadir, "Olur, benim için uygun" demiş. Cemre, "Benim için de uygun" demiş. Salı günü 3 arkadaş gelmiş, hazırlıklarını yapıp parka gitmişler. Bezlerini sermişler ve sonra da yaptıkları bezin üstüne oturmuşlar ve yemişler. Parkta biraz oynayıp evlerine gitmişler. Elif bir gün hikaye okurken aklına bir şey gelmiş. Elif'in aklına ne gelirse unutuyormuş. Kadir hep diyormuş ki aklına ne gelirse günlüğüne yaz diyormuş. Ama yazmıyormuş. Cemre de yaz diyormuş ama yazmıyormuş. Bir gün aklına bir şey gelmiş ve hemen yazmış. Yazan Betül. Can ile Ceren'in minik dostu. Can ile Ceren bir hafta sonu ailesiyle evlerine yakın ormana piknik yapmaya gitmişlerdi. Can ile Ceren babasıyla ormanda gezerken bir ses duydular. Sese yaklaştıkça yaralı yavru bir köpek olduğunu gördüler. Minik yavru köpeği veterinere götürdüler ve yaralarını sardılar. Bir iki günden sonra yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Yavru köpeğe çok alışmışlardı. Onu çok sevmişlerdi. Minik dostları da Can ile Ceren'e çok alışmıştı. Minik olan tatlı dostlarını hiç yalnız bırakmadılar. Yazan Eda Nur K. Okulda bir günüm. Ahmet okula babası ile gidecek. Sınıfına herkesten önce sınıfıma ilk önce ben girmeliyim diye söylenmiş. Öğretmenimiz sınıfa girdi. Günaydın dedi ve birinci dersimiz başladı. Hayat bilgisi defterini, kitabımızı çıkarttık ve ders başladı. Kitaptan 40-41 sayfalarını yaptık. Zil çaldı. Arkadaşlarımla yakalamaca, yerden yüksek, saklambaç oynadık. Zil çaldı, Türkçe dersine girdik. Derste meyveleri öğrendik ve teneffüs zili çaldı. Koşarak bahçeye indik. Saklambaç oynadık. Zil çaldı, koşarak sınıfa çıktık. Dersimiz matematik. Kitaptan sayfa 100. sayfayı yaptık. Akşam oldu, son ders zili çaldı. Babam beni okuldan alıp eve getirdi. Okuldaki bir günüm böylece bitmiş oldu. Yazan Buğra D.